Hər kəsə salam uşaqlar. Bugün çox
Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün e, Şehit Sebuhi Ahmetov kardeşimiz için ve bütün Azerbaycan'da şehit olan kardeşlerimiz için bir hayır e, yapmaya karar verdik.
e, ehsan eləyəcəyik, belə düşünün.
Evet.
E, hamınız kanalımıza xoş gəldiniz. Bizim kanalımıza abunə olmağı unutmayın. E, və indi biz gedirik e, Səbuhi Əhmədovun ilk öncə şəklini çıxartdırmağa. E, bəli uşaqlar, hal-hazırda gedirik. Yamaç, bir dəqiqə daha oğlum. Hal-hazırda gedirik e, şəhidimizin şəklini çıxartdırmağa. E, ondan sonra da lazımi izinləri alacağıq bəzi yerlərdən ki, eləyə bilirikmi, eləyə bilmirikmi. Ondan sonra da açıq simitçi tapmalıyıq, hə Hüso? Açıq simitçi tapmalıyıq.
Evet.
E, çünki ehsan dağıdacağıq, bilirsiniz. Of oğlum. Uşaqlar, hal-hazırda e, şey, nə idi onun adı, gəlmişik şəkili çıxartdırmağa. E, öyrəndik. E, deməli, e, bütün mən istəyirdim ki, əslində yekə bir afişa çıxartdırım. E, bütün Tokat meydanına onu qoyum. Hamı bütün əlli şəhidi yekə elə, yekə boyda elətdirim də. Amma e, icazə yox imiş. üç min T L cəzası var imiş. E, yəni e, icazə yoxdur elə öz başına gedib afiş yapışdırmağa heç yerə. E, ona görə də biz özümüz başqa bir həll tapdıq. İndi gəlmişik e, Şəhid Səbuhi Əhmədovun e, şəklini çıxartdırmağa. Başqa yöntəmlər axtarmağa çalışırıq. Deməli qızlar, hal-hazırda gəldik, şəhidimizin şəklini çıxartdırdıq, yazılarımızı çıxartdırdıq. Gördüyünüz kimi. Təşəkkürlər. Gördüyünüz kimi çıxartdırdıq. E, hal-hazırda e, gedirik hara aşkım? Sən danış biraz.
Arkadaşlar şu anda e, biz e, Azerbaycan'da, tekrar söylüyorum, olmadığımız için elimizden çok fazla bir şey gelmiyor. Sürekli e, akrabalarımızla, eşimizle, dostumuzla e, görüşüp gelişmeleri takip etmeye çalışıyoruz. Biz de burada bir e, aslında koskocaman bir Azerbaycan'ın arkasında olduğu e, ama kimsesinin olmadığını öğrendiğimiz e, Azerbaycanlı şehit kardeşimizin e, ruhuna, hayrına e, bir şeyler yapmak istedik. Elimizden gelen buydu. E, umarım hayırlı bir şeylere vesile oluyorduruz.
Yəni mən belə deyim də, düzdür, bu elədiyimiz heç bir şeydir, amma yenə dediyim kimi biz də ehsan dağıtmaq istədik. O, bu, gələ bilmirəm, heç nə eləyə bilmirəm. E, uşağımın nənəsi görə qoydum ki, rahat hərəkət eləyim. Nə bilim, inşallah Allah bütün şəhidlərimizə cəmi-cəmi rəhmət eləsin.
Efendim abi?
E, nə bilim, ailələrinə Allah səbir versin.
Yok yok on beş.
Uşaqlar, belə bir problem var ki, simitçi ilə danışdıq, amma pulumuz yox imiş nəqd. Bunun pulu yoxdur.
Para çekmeye gidiyorum arkadaşlar. Ben ne bileyim.
Pulu qurtarıb Hüseynin. Gedirik bankdan, e, kartdan pul çəkməyə, bankomatdan. Yəni bankomat da çox aşağıdadır. Hal-hazırda çarşıdayıq. Amma simitçi ilə danışdıq, həll elədik. E, indi birazdan eləyəcəyik, amma pulu qurtarıb. Pul qurtarıb, ona görə gedirik pul çəkməyə.
Hadi.
Şu anda gördüyünüz kimi Hüseyin bəy həll eləyir. Evdən çıxıb cibində pul yoxdur. Cib. Bəli uşaqlar, hal-hazırda şəklimizi yapışdırırıq, şəhidimizin şəklini. Şəhid Səbuhi Əhmədov. Ruhun şad olsun mənim əziz qardaşım. Və bu simitlərin hamısını e, ehsan eləyəcək uşaqlar. Bura Tokat mərkəzin çarşısıdır uşaqlar. E, yəni ən xadavoy yeridir.
Bu böyle çok iyi oldu abi. Onu da heh, o yanına doğru.
Ama yarım çıxıyor.
Yok tamam, iyi okunuyor, sıkıntı yok.
Okunuyor mu? Tamam.
Heh.
Ücretsiz abla.
Ver iki tane ver ablamıza.
Azərbaycandakı şehitlerimiz
Ablacığım, Azerbaycan'daki şehitlerimize dua edin, olur mu? Amin, sağ olun.
askerlerimize de şehitlerimize dua edin.
Şeyden de. Sen elini al.
Azərbaycandakı şehitlerimiz için.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Biz onların hayrına dağıtıyoruz abi. Amin. Teşekkürler. Sağ olun.
Olsun abi.
Olsun, dört tane ver. Ver. Amin. Teşekkür ederim.
Dualarınız yeterli abi.
Dualarınız yeterli.
Askerlerimiz için dua ederseniz çok seviniriz.
Ver. Dayıma ver.
Dayıcım, al. Ücretsiz dayıcım. Azerbaycan'daki şehitlerimiz için, evet.
Afiyet olsun. Dua edin, olur mu Azerbaycan'daki şehitlerimize?
Azerbaycan için dua edin.
Al bak. Ver. Azerbaycanlı mısınız?
Evet, evet abi, Azerbaycanlıyız.
Evet, biz de Azerbaycanlıyız.
Hepimiz Türk. Arasından. Yok yok, sağ ol, teşekkürler.
Yiyin yiyin. Şehidimiz için dağıtıyoruz zaten.
Yok, Allah rahmet etsin. Özümüz de savaşçı olmuşuz.
Sağ ol. Sağ ol. Düzdür, düzdür.
Allah rahmet etsin.
Gel gel Nezrin. Nezrin.
Ücretsiz.
Siz tələbəsiniz yoxsa?
Yox, mən evliyəm, burada yaşayıram.
Tamam, yorulmayasınız.
Sağ ol, sağ olun, çox sağ olun.
Allah razı olsun.
Sağ olun, sağ olun.
Buyur ablacığım. Ücret almıyoruz.
Ablacığım ücret almıyoruz. Evet.
Evet.
Azerbaycan'daki şehitlerimiz için hayrına dağıtıyoruz. Dua ederseniz çok memnun oluruz.
Azerbaycanlıyım. O yüzden şey, askerlerimiz için dua
Sağ olun. Allah razı olsun. Sağ olun. Tabii üç tane de ablamıza verelim.
Allah rahmet eylesin. Allah kabul etsin.
Amin, sağ olun. Sağ olun.
Her zaman Azerbaycan'da. Kalbimiz bir onlarla.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Sağ olun. İki devlet bir millet diyoruz.
Aynen. Onların üzüntüsü bizim üzüntümüz. İçimizde hissediyoruz onları. Her zaman.
Sağ olun.
Sağ ol ablam, var ol. Çok sağ ol.
Hadi Allah'ım.
Azerbaycan için birçok insandan dua alıyoruz. İnşallah e, hayırlarımız kabul olur.
Evet.
Şehitlerimizin mekanı cennet olur. E, herkesi de böyle farkındalıklara davet ediyorum.
Simit ver. Simit alır mısınız?
Çocuğa simit ikram edelim.
Ücretsiz.
Ücretsiz. Buyurun.
İster ister.
Gelsin gelsin.
Şehitler için sevap olur abla.
Aynen.
Abimiz e, Tokat'ın en eski simitçisiymiş bu arada.
Evet. En eski simitçisi.
Şu an öğrendik biz de.
E, kendisi yıllardır bu işi yapıyor. Aynı yerde değil mi?
Ee, yirmi bir yıl yeraltı çarşı üzeri üç yıl bura.
yirmi bir yıl yeraltı çarşısında
Ve bu sevabı işlemek de sana e, kısmet oldu. Görüyorsun değil mi abicim?
yirmi bir yıl yeraltı çarşısında yapmış.
Evet.
E, birkaç senedir de burada yapıyor.
Evet, evet.
Hmm.
Helaliyle kazanıyor.
Toplam yirmi dört yıl.
Aynen. Maşallah. Allah bol bereketli kazanç nasip etsin.
Hmm. Amin. Şehitlerimize dua ederseniz çok mutlu oluruz ablacığım.
Şu anda zor zamanlardan geçiyor.
Sağ ol abla.
Şehitlerimiz için simit dağıtıyoruz. Size de ikram
Askerlerimize dua ederseniz çok mutlu oluruz. Çok sağ olun. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun ablacığım. Var. Sağ olun.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Hayrına.
Dua et Azerbaycan'a.
Şey, ücretsiz simitlerimiz. İster misiniz? Askerlerimize dua ederseniz çok mutlu oluruz.
Aynen, sağ olun.
Sağ olun. Simitler ücretsiz.
Hı?
Evet.
Niye?
Azerbaycan'daki şehitlerimiz için.
Allah ruhları şad olsun.
Ee, sağ ol. Ee, askerlerimize de dua edersen.
İçine koy o zaman arabada.
Askerlerimize dua ederseniz çok mutlu oluruz.
Rabbim korktuklarından emin, umduklarından nail eylesin.
Sana da vereyim abi.
Korktuğundan muhafaza eylesin.
Azerbaycan'daki şehitlerimize dua edin amcacığım. Olur mu?
Tamam. Allah şühedamızı esirgesin, bağışlasın. Bütün korktuklarından emin, umduklarından nail eylesin.
Amin. Amin inşallah. Allah razı olsun. Ağzınıza sağlık. Sağ olun.
Simit ister misin? Evet, simit istiyorum. O değil, ben istiyorum. <laughs> Ücretsiz ama. Azerbaycan'daki şehitlerimizin hayratına e, e, altmış iki şehitimiz var. O yüzden de şöyle vereyim. Askerlerimize dua ederseniz çok mutlu oluruz.
Para verecek.
Yok, para vermeyeceksiniz.
Ücretsiz ablacığım. Dua ederseniz çok seviniriz.
Evet, dua edeceksiniz sadece.
Tamam yavrum, ederiz.
Sağ ol, sağ ol teyzeciğim, sağ ol.
Mekanları cennet olsun. Hadi sağ ol.
Sağ olun. Allah razı olsun. Ağzınıza sağlık.
Doldur kola. Ama para almıyoruz. Hayrat bu abicim.
Azerbaycan'daki şehitlerimiz için dua edersen yeterli abicim. Ücretini bedelini ödediler.
Sağ ol, sağ ol.
Sağ olun. Sağ olun.
Azerbaycanlı askerlere dua et, tamam mı? Sağ ol canım benim.
Belə uşaqlar.
Tebrik ederim seni.
E, bacardığımızı eləməyə çalışırıq. Yenə dediyim kimi eləyəcəyik də. E, Allahın bir daha şəhid verməyi nəsib eləməsin bizlərə inşallah.
Amin.
E, hər zaman dualarımız əsgərlərimizdəndir.
Teşekkür ederiz abicim sana da desteklerinden dolayı. Çok sağ ol.
Sağ ol abim, çox sağ ol.
Ablacığım bugün simitlerimiz ücretsiz. Azerbaycan'daki şehitlerimiz için.
Tamam. Ha, ben de satıyor sandım.
Olsun, ücretsiz.
Teşekkür ederim.
Dua edərsəniz əsgərlərinizə çox
Sağ olun, Allah razı olsun. Bizim de askerlerimiz var inşallah. Cenab-ı Allah hepsini kavuştursun
İnşallah. Amin,
Amin.
analarımızla.
amin.
Sağ olun.
Amin.
Və oğlumu qaynanam gildən götürdüm. Hal-hazırda evə gedirəm. Bəlkə dükana getdim ya da birinci. Belə. Piti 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 piti. O piti piti. Canım oğlum. Ee, qızlar, deməli mən belə bir şey eləmək istədim. Yoldaşıma dünənləri dedim. Yoldaşım da heç ikilətmədən əlbəttə eləyərik, borcumuzdur falan e, deyib. Yəni bir də gördüm ki, səhər məni durğuzur ki, haydi dur gedirik, nəm simitçi tapmalıyıq belə elə. Çünki axşama doğru simit falan olmur deyə. Gedək şəklini falan çıxartdırıq. Həqiqətən də e, bu gün bir daha dedim ki, yaxşı ki, e, seçimim məhz Hüseyn olub. E, necə deyim? Çünki hər e, insan da bunu eləməz deyə düşünürəm. E, nə bilim, bu gün öz yoldaşımla, bəlkə siz bu gün mənlə qürur duydunuzsa, mən də yoldaşımla çox qürur duydum. Həqiqətən də. Buradan ona çox təşəkkür eləmək istəyirəm. E, çünki insan qürbətdə olanda vətənin qədrini bilir. Orada yaşayanda anlaya bilmirsən bəzi şeyləri. Nəysə, öpürəm sizləri. Özünüzə çox yaxşı baxın. E, bizi izləməyi unutmayın. Kanalımıza abunə olmağı unutmayın. Mənim dualarım sizləndir. E, Allah bütün əsgərlərimizi qorusun, şəhidlərimizə də rəhmət eləsin.